Güzel bir güne güzel bir haberle başlıyoruz. Ada ve Ayaz çiftinin dünya evine girişine şahit olacağız. Birlikte bir yola giren çiftimizin ilk gününde yanlarında olacağız. Gelin bakalım bizleri neler bekliyor. Dünya evine girdiler, çıkamadılar.
Çıkamadılar.
Oo, limuzin de var. Tabii ya.
Benim.
Düğün var, düğün var.
Davulcu vur davula.
Çok heyecanlıyım.
Giymiş, kıyamam ya, yerim senin.
Bak başımı da yaptırdım bak.
Ne kadar aldın gelinliği?
Çok pahalıya aldım ben gelinliği.
Söylesene, merak ettim.
Söyleyemem, ayıp olur.
Ne olur merak ettim vallahi, bir söylesene.
Yok Göksen alamazsın.
Limuzin önünde fotoğraf çektiren çiftimiz son hazırlıklarını yapmak üzere bizlerden müsaade istedi. Bizler de çiftimizi kırmadık ve beklemeye başladık. Tabi Los Santos hiç kimseyi beklemiyor. Düğün konvoyunu beklerken Yellow Jack'te yapılan etkinliği de aradan çıkarmak istedik. Mekana gittiğimizde bizi epeyce sakin bir ortam bekliyordu. Düğünün ışıltısını çalmak istemiyoruz. Sakin sakin keyfimize bakalım. Bugün onların günü diyen katılımcılara bu ince düşünceleri için teşekkür ederiz. Peki bitti mi? Tabii ki hayır. Düğün arasına sanat eseri soygununu da sığdırma fırsatımız oldu. Kod adı labne peyniri ve sosis olan iki şahıs polislerle yapmış oldukları konuşmayla dikkatimizi çekmeyi başardı. İşlerini bitiren maskeli şahıslar araçlarını atlayıp olay yerini de terk etti. Düğün konvoyumuz başlasın demek isterdik fakat yine diyemedik. Çiftimize ilk hediyeyi Los Santos verdi. Konvoyun başlamasıyla aynı anda gelen nakil aracı soygunu bildirimi bizlere şehrin ne kadar hızlı olduğunu tekrardan hatırlattı.
Yeter lan yeter! Yeter!
Konvoy yine de başladı ve adaya doğru bir yolculuğa çıktık. Yolculuk esnasında bizlere eşlik eden polis ekipleri konvoy aracına bir iyilik yapmayı da ihmal etmedi.
Kim evleniyor?
Memur bey, konvoydayız.
Tamam tamam, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Nereye gidiyorsunuz?
Paleto'ya gidiyoruz, düğün mekanına.
Bak önünü kesti, önünü kesti.
<laughs> Aha.
Aç yolu aç. Otoyolda bekleme yapma, aç yolu. Aç aç aç. Bak damat.
Memur bey, 2 dakika bekleyin.
Efendim memurum.
Benden sana kıyak hadi.
Allah razı olsun.
Fakat polis ekipleri olay yerinden ayrıldıktan sonra aracın önü yine de kesildi.
İnmem.
Barış al görüntüyü.
Zarf.
Abi 1 lira ver abi, canımın kıymeti yok abi.
Zarfı alalım, zarfı alalım.
Tamam, IBAN ver.
Az bekleyin.
İlaç gibi geldi, indim arabadan.
Tamam. <laughs> Hadi aç yolu şimdi.
Düğün yerine vardığımızda çiftimiz yerlerini aldı ve düğün töreni tam anlamıyla başlamış oldu. Düğünün yönetimini üstlenen Sweet Chili Bey olağanüstü bir performans sergiledi. Çiftin nikahını kıyan Sweet Bey düğün sonrası katılımcıların alkışlarına boğuldu.
Karı koca olmaya karar veren Ada Aray ve Ayaz Arslan'ın nikah törenine hepiniz hoş geldiniz.
Evlilik, karşılıklı sevgi ve saygıya dayanan, toplumun temel taşını oluşturan kutsal bir birlikteliktir. Şimdi bu birlikteliği resmi olarak ilan etmek üzere kendilerine birkaç soru yönelteceğim.
Hey, you. You're finally awake.
Sayın Ada Aray, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi isteğinizle Ayaz Arslan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Ayaz Arslan, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi isteğinizle Ada Aray ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili Ada Aray, sevgili Ayaz Arslan, artık resmen karı kocasınız. Size mutlu, huzurlu, sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Nikah memurunun
Daha kötü bir nikah memuru olamazdı amına koyayım ya. Allah kahretsin seni.
Daha kötüsünü görmedim yani.
Allah kahretsin seni.
Düğünün hemen ardından eğlenceli dakikalar bizleri bekliyordu. Müzik eşliğinde danslar edildi. Havai fişek gösterileri gecenin karanlığını eşsiz renklere bıraktı. Bir düğün klasiği olan damat dayağı bu düğünün de bir parçasıydı. Yavaş yavaş düğünün sonuna gelindi. Bizler de müsaade isteyip büronun yolunu tuttuk. Çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Umarız zorlukları birlikte aşar, güzelliklerin keyfini birlikte çıkarırsınız. Düğününüzde kameraman yok mu? Barış Sağlar.